İklim değişikliği insanlığın bir sınavı. Bir şeyleri değiştirmemiz lazım. Suyun az olduğu dönemde Bursalılar e, inanılmaz bir birliktelik ve e, hoşgörü gösterdiler. Ben her bir Bursalı'ya da teşekkür ediyorum.
Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Bursa Kent Konseyi işbirliği ile iklim değişikliğinde ormanlarımız ve kentler paneli düzenlendi. Merinos Atatürk Kongre ve Kültür Merkezi'nde düzenlenen panelde iklim değişikliğinin çevresel tehditleri, orman yangınlarının önlenmesi ve yeşil alan politikaları ele alındı. Yeniden Yeşil Bursa hedefiyle düzenlenen panele akademisyenler, çevre gönüllüleri ve kent paydaşları katıldı. Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, iklim krizinin küresel bir sınav olduğunu vurguladı ve Bursa için birlik çağrısı yaptı.
İklim değişikliği yalnızca çevrenin bir sorunu değil, çevresel sorun da değil. Aslında iklim değişikliği insanlığın bir sınavı. Bir şeyleri değiştirmemiz lazım. Değiştirmek için ne yapmak gerekiyor? Öncelikli olarak bilim insanlarının ne diyeceği, bizi nasıl yönlendireceği çok önemli. Biz bilime riayet etmek, bilim insanlarının araştırmalarının sonuçlarına inanmak zorundayız, inanmalıyız. Ancak o zaman biz doğru bir program, doğru bir anlayışla kentimizi geleceğe hazırlamış oluruz.
Bursa Ovası'nda kaçak fabrikalara dikkat çeken Başkan Bozbey, su ve kuraklık sorununa da değindi.
elli beş kuyumuz var, an be an çalışıyor şu anda. Ama gün geçmiyor ki üç beş gün arayla, on gün arayla bazı kuyular çöküyor. Çünkü yetmiyor. Bir aşağısını aşağıya bu defa iki yüz altmış metreye, iki yüz seksen metreye inmek zorundayız. Başka bir kuyu açıyoruz. Her bir kuyunun maliyeti var. Suyun az olduğu dönemde Bursalılar e, inanılmaz bir birliktelik ve e, hoşgörü gösterdiler. Ben her bir Bursalı'ya da teşekkür ediyorum.
Bursa Kent Konseyi Başkanı Profesör Doktor Ertuğrul Aksoy da Temmuz ayında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kabul edilen çevre yasalarına dikkat çekti.
Bu düzenleme ile doğa koruma yaklaşımının tümden terk edilerek yatırım lehine zeytinliklerin taşınabilir ilan edilmesi, ormanların madencilik kurumlarına ve yani Maden Petrol İşleri Genel Müdürlüğü'ne devredilmesi, ÇED süreçlerinin etkisizleştirilmesi sanki çok etkiliymiş gibi ve korunan alanların yatırım lehine açılması gibi birçok karar yasalaştırıldı. Ve bakanlıkların olumlu görüşü gelmediği sürece üç ay içerisinde gelmese kabul edilmiş, olumlu görüş vermiş olması da karara bağlandı.
Tüm bu düzenlemeler doğanın korunması gereken alanlarda yatırımların önünü açarak kamu yararı çevresel etkileri de göz ardı etmektedir. Bu yetmemiş gibi üç gün önce Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'nın resmi gazetede yayımlanan maden yönetmeliğinde değişiklik ile ruhsat ve izin süreçleri yeniden düzenlendi. iki yüz kırk sekiz bin hektarlık alan bu kararla yok edilmesinin önü açılıyor.
Açılışın ardından panel, sunumlar ve bilim insanlarının konuşmalarıyla devam etti.